Sayın seyirciler, şu anda AK Parti İl Başkanı Sayın Ali Kemal Ayaz'la birlikteyiz. Bizi makamına kabul etti. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Az da olsa biz mikrofonu Sayın Başkan'a vereceğiz. Yönetimle ilgili, yönetimden sonra AK Parti'nin Iğdır'da hedefi nedir, nelerdir? Onu kendi diline dinleyelim. Sayın Başkanım, iyi günler.
Hayırlı günler, çok sağ olun, teşekkür ediyorum sizler de.
Başkanım, bu ara trafik yoğun, biliyoruz bunu.
Evet, evet.
Yönetim galiba sayılı günler desek o yeri mi?
Yeridir.
Biz bu konuda fazla rahatsız etmeyelim. Mikrofonu vereyim size. Yönetimle ilgili AK Parti'nin hedefi ne Iğdır'da?
Evet.
Biliyorsun şu anda Iğdır'da herkesin merak konusu haline geldi. Biz mikrofonu verelim. Bu konuyla ilgili kameramıza karşı siz anlatın başkanım. Buyurun.
Eyvallah, çok sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi öncelikle geçmişten günümüze partimize hizmet etmiş tüm arkadaşlarıma bugüne kadar yapmış oldukları hizmetten dolayı teşekkür ediyorum. Yeni bir süreç başlıyor ilimiz için. Biz iyi bir çalışma yaptığımıza inanıyoruz. Birçok arkadaşımız müracaatta bulundu. Şu an güvenlik soruşturmaları devam ediyor. Yaklaşık bir hafta 10 günlük bir süreç alacak bu.
Evet.
Allah nasip ederse ondan sonra gereken adımlar atılarak yönetim genel merkezimizin de onayıyla halkımıza duyuracağız. Sonraki aşamada tabii yapmayı istediğimiz birçok konu var. Allah nasip ederse yeni kurulacak yönetimimizle bunları teker teker hayata geçireceğiz.
Evet.
Bizim birinci amacımız şu, biz seçim kaygısıyla hiçbir vatandaşımızın kapısına gitmeyeceğiz. Bizim en önemli isteğimiz, hedefimiz insanlarımızın kalbine, gönlüne dokunabilmek. Hedefimiz bu. Buna da bağlı, bunu yapabilecek bir kadro kurmak istiyoruz. Allah nasip ederse yeni yönetim kurulduktan sonra tüm köy, mahalle, bütün ilimizi ziyarete başlayacağız ve insanlarımızla teker teker diyalog kurarak yapmak istediklerimizi, partimizi anlatacağız ve onlara faydalı olabilmek adına, Iğdır'da hayat kalitemizi artırabilmek adına ne gerekiyorsa bu adımları atacağız. Tabii malumunuz ilimizde milletvekilimiz yok. Allah nasip ederse o da en yakın zamanda ilk seçimde milletvekilimizi de çıkartır isek bizim de yükümüz biraz daha hafifleyecek.
İnşallah.
Şu an tabii ki Ankara'da çok şükür direkt Iğdırlı olmasa da, Iğdır milletvekili olmasa da sağ olsun Sayın Şamil Ayrım, Iğdırlı hemşerimiz ve İstanbul milletvekilimiz, büyüğümüz, çok değer verdiğimiz, saydığımız bir abimiz.
Ankara'da bir temsilcimiz var. Allah razı olsun.
Allah razı olsun, her konuda bize destek oluyor. Zaten yıllarını siyasete vermiş olması, Bizim için bir avantaj oldu. Bütün bilgi birikiminden de faydalanıyoruz. Burada bize gösterilen teveccühe de geçmişten günümüze bütün halkımıza da çok teşekkür ediyorum. İnanın ben bir bekliyordumsa halkımız bizi 10 kucakladı. Ondan dolayı da hepsine saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum.
Biz teşekkür. Sayın Başkanım, 6-7 aydır AK Parti Başkanı koltuğuna oturdunuz. Allah'a şükür biliyorsunuz bu virüs olaylar, şunlar bunlar. Ama halk arasında halkın gönlünde bir tak kurduğunuz, ben halkın içinde gazeteci olarak dolaştığım için diyorum. Yani Iğdır'da bir Muharrem Ayaz rüzgarları var. Bunun sebep nedir? Tatlı dilli, güler yüzlü, hoşgörülü, hürmet ondan mı yansıyor yoksa nedir? Bunun bir kısaca açıklamasını yapar mısın başkanım?
Yani şimdi şöyle, aslında biz daha hala emeklemeye bile başlamadık.
Anlıyorum.
Biz 2019 yılının Aralık ayında atandıktan sonra yaklaşık 1,5-2 ay Allah razı olsun halkımızdan, sizlerden makamımızda hayırlı olsunları karşıladık. Peşinden maalesef kötü bir süreç başladı. Bu pandemi süreci. Bu süreçten dolayı biz yapmak istediğimiz şeyleri hep öteleyerek gittik. Ama bizim kapımız herkese açık.
Evet.
Evvelki hayatımızda da hiçbir zaman kimseye karşı bir kötü sözümüz de olmadı, kötü davranışımız da olmadı. Hep biz bu halk için, Iğdır'ımız için, ülkemiz için hizmet etmeye uğraştık. Şimdi de böyle bir görev ile karşı karşıyayız ve bu halka emin olun ki ne versek azdır.
Az.
Biz hani yeni seçilen belediye başkanlarımız, işte milletvekillerimiz kapıları kaldırıyorlar. Bizim kapımız yerinde duruyor ama kapımız açık sonuna kadar. Her zaman herkesi bekliyoruz. Burası sade A'nın, B'nin, C'nin partisi değil. Burası Iğdır'ın partisi, burası Türkiye'nin partisi.
Herkesin parası.
Herkese kapımız açık. Gücümüz yettiğince bize düşen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Sanırım ondan dolayıdır bu. Tabii çözüm noktası olarak görülmek bizim için çok güzel bir şey. Herkesin çözüm noktası olarak partimizi görmesi, bize müracaat etmesi çok güzel bir şey. Biz de elimizden geleni yapıyoruz ki vatandaşımıza, halkımıza yardımcı olalım. Onların ihtiyaçlarını çözelim. Onlara Gönüllerine göre bir şeyler yapalım diye uğraşıyoruz. Bu da onların hoşuna gidiyor sanırım.
Evet.
O sebepten insanlar böyle bir bakış açısıyla bize bakıyorlar.
Son bir soru sorayım başkanım.
Tabii ki.
Iğdır'da biliyorsun, Iğdırlı olarak yıllardır iki partinin peşinde koşuyorlar. Seçimden seçime vatandaşlar. Bunu bir gazeteci olarak bu nifak tohumu serpenlerin yüzünden bunlar oluyor. Ama burada bir hizmet partisi var, iktidar partisi var.
Evet.
Siz de iktidar partisinin il başkanısınız.
Evet.
Biz neden Iğdırlı olarak bu iktidarın nimetlerinden faydalanamıyoruz? Neden bir Erzurum, neden bir Kars, neden bir Erzurum olamıyoruz? Neden Iğdır'ı Sayın Cumhurbaşkanı söylemişti. Iğdır şehir mi diyoruz? Burası köydür, köy. Daha doğrusu Karasapan dönemini yaşıyoruz Iğdır'da. Şehir diyemiyoruz. Bir il başkanı olarak önümüzde seçimler var, şu var, bu var. İl başkanı olarak vatandaş ne gibi faydalansın? Bu eteklerindeki taşı töksün. Bunlara bir çağrıda bulunmak ister misin başkanım?
Bizim kapımız herkese açık.
Evet.
Gene diyorum, biz bir seçim kaygısıyla, oy kaygısıyla hiçbir işi yapmıyoruz.
Evet.
Biz insanların gönüllerine dokunmak istiyoruz. Ceplerine değil. Gönüllerine dokunacağız. O gönüllerde yer alacağız ki gönüllerden çıkmayalım. Bizim sözümüz gerçekten ağızdan çıkmıyor. Bizim sözümüz kalpten çıkıyor. Derler ya, ağızdan çıkan kulağa girer çıkar, kalpten çıkan kalbe girer, orada da kalır. Yani bizim gerçekten de sözümüz böyledir. Biz kalpten söylüyoruz. İlimizde AK Parti gerçekten ilimiz için biçilmiş kaftandır. Yani bize en uygun yapı partimizdir. Biz bunu her ortamda anlatıyoruz. İnsanlarımızın da bunu bildiğini, bu bilinçli olduğuna inanıyoruz. Sürekli başarıyı da sağlayacağımıza, yani partimiz geçmişten günümüze gelirken bazı seçimlerde güzel sonuçlar aldık. Ama sürekli başarıyı sağlayamadık.
Evet.
Biz bunu da sağlayacağımıza inanıyoruz.
İnşallah.
Bundan sonra partimizi hak ettiği noktaya ilimizde taşıyacağız Allah'ın izniyle.
Iğdır'ın sesini hak ettiği uzra köşelerde sesini duyuracağız.
Aynen öyle, aynen öyle. Allah nasip ederse yakın zamanda da hep birlikte buna şahitlik edeceğiz.
İnşallah. Zamana bırakalım diyoruz.
Evet, evet.
İnşallah düzelecek. Sağ olun başkanım.
İnşallah. Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.
Teşekkür ederim. Sayın seyircilerimiz, Sayın Başkanımızın hayatın baharında tatlı dilli, güler yüzlü Sayın Başkan'ın konuşmalarını kısa da olsa şimdilik dinledik.
Eyvallah.
Bu ilerleyen günlerde Sayın Başkan'ın arzu ettiği gibi bakalım onaylandıktan sonra bu yeni yönetim havuzdan kimler çıkar? Allah izin verirse artık durmak yok, yola devam diyeceğiz değil mi başkanım?
Böyle sürüp gidecek. Biz de gazeteci olarak bunların takipçisi olacağız. Sizlere sıcak sıcak aktarmaya çalışacağız. Şimdiki Sayın Başkanım makamından hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyoruz.